Merhabalar. Ee, son zamanlarda bir sahte botoks furyası var Kırşehir'de. Ee, maalesef merdiven altı diye tabir ettiğimiz yerlerde, e, yetkisi olmayan yerlerde, e, yok Ankara'dan yok Kayseri'den doktor getiriyoruz, işte cilt uzmanı, plastik cerrah gibi e, ne olduğu belli olmayan e, ve Sağlık Müdürlüğü'nden, e, Tabipler Birliği'nden onayı olmayan kişilere botoks ve bu botokslarda İran botoksu maalesef. Dolayısıyla son zamanlardaki e, hastalarda da bu çok görülmeye başladı. Alerji yapıyor, yoğun bakımda yatan hastalar oldu. Dolayısıyla botoks yaptırdığınız yere güvenin ve faturasını mutlaka ve mutlaka ecza deposundan alınıp alınmadığına dair olan botoksun faturalarını görün. E, çünkü insan sağlığı e, ciddiye alınacak bir iştir.